Merhaba, bir soru bir konuya hoş geldiniz. Sorumuz anlatımda bakış açısı ile ilgili. Bakalım sorumuz bizden ne istemiş? Bu parçanın anlatımında hakim olan bakış açısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gece farklı bir kimliğe bürünen şizofrenik bir havası var şehrin. Sokak lambaları ve dükkanların ışıkları yanınca kapalı kapılar ardında gizlenen kirli dünyalar silikleşiyor. Hava karardıktan sonra hiç fena görünmüyor şehir. Otantik bile gelebilir birçoğuna. Karanlık şehrin kirini örtüyor adeta. Sevinmeyin ya da alışmayın çünkü çok uzun sürmüyor bu durum. Geceden kalma şehir gün ışıyınca tüm çıplaklığı ve acı gerçeklikleriyle dikilecek karşınıza. Aynı şehir olduğuna inanamayacaksınız. Şimdi bize A şıkkında kahraman bakış açılı birinci kişi ağzından anlatım kullanmıştır diyor. Şimdi biz bunu e, nasıl bulabiliriz? Aslında bakmamız gereken şey şu. A şıkkında bize benli bir anlatım var mı? Onu aslında soruyor. Yani benli anlatım demek aslında işte sabah kalktım, yüzümü yıkadım, yürüyüşe çıktım gibi bir anlatımdan bahsediyor. Parçaya baktığımız zaman böyle bir anlatım söz konusu değil. O yüzden ben A şıkkını şu anda eliyorum. Peki B şıkkı bize diyor ki gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır. Evet, parçanın bir kısmında gözlemci bakış açısıyla alakalı yerler var. Çünkü kendini dışarıda tutup parçadan hani söz edilen durumları biraz daha dışarıdan gözlemliyormuş gibi bakıyor. Ama tam olarak aslında tam bir gözlemci bakış açısı vardır diyemiyoruz biz bu paragrafta. Dolayısıyla ben B şıkkını elemek durumundayım. C şıkkına geçince hakim ilahi tanrısal bakış açısıyla yazılmıştır diyor. Evet, bir kısmı aslında hakim tanrısal ilahi bakış açısıyla yazılmış. Çünkü her şeye hakim, her şeyi görebiliyor. Şehrin bütün atmosferine hakim. Evet, bir kısmı da bu var ama tam olarak parçanın içinde bundan bahsedemiyoruz. Ben C şıkkını da eliyorum. D şıkkına geçiyorum. Zaten biz birinci şıkta kahraman bakış açısını elemiştik. Dolayısıyla D şıkkında hem gözlemci bakış açısı hem de kahraman bakış açısı iç içedir dediği zaman biz ne yapacağız? Aslında kahraman bakış açısını elediğimiz için D şıkkını da elememiz gerekecek. E şıkkında bizim tam olarak istediğimizden bahsediyor aslında. Hem gözlemcilikten hem de hakim bakış açısından bahsediyor. Dolayısıyla ben E şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum. Çünkü hem şehrin atmosferine hakim hem şehri dışarıdan gözlemliyormuş gibi bir hava var paragrafta ve sorunun cevabı E şıkkı deyip bir sorunun daha sonuna geliyoruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.